Merhaba, ben Kenan. Harika bir şehir olan İstanbul'da ikinci haftamın tadını çıkarıyorum. Pek çok kişi kökenimi, aslen nereli olduğumu soruyor. İngiliz miyim, Türk müyüm, hatta İspanyol muyum? %100 Britanyalıyım. Londra'da doğdum. Annem Emine ve babam Hasan 50'li yıllarda Kıbrıs'tan Londra'ya gelmişler. Burada tanışıp aşık olup evlenmişler. İki ablam var, Filiz ve Gonca. Birbirine çok bağlı bir aileyiz. Türkçeyi büyük annelerim Rabia ve Fatma ve dedem Mehmet'ten öğrendim. Soyadım Poleo, Mehmet dedemin takma adından geliyor. Şüphesiz ki Napolyon'a benziyordu. İşte böyle. %100 Britanyalıyım ve Londralıyım. Ama Kıbrıs kökenliyim. Şimdi anlatma sırası sizde. Siz nerelisiniz?